Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Kirpi Sonic üç filminin yeni çıkan fragmanını inceleyeceğim. Ondan önce bahsetmek istediğim bir şey var. Biliyorsunuz ki Kirpi Sonic üç filminin dağıtımcı şirketi U I P Türkiye. Ben e, onunla irtibata geçtim e, telefonla. E, bundan önce de şunu söylemek istiyorum. E, bu telefonla işte arama olayı, e, ben bunu Instagram'da Batu Alp'le konuştum. E, o bana hani söyledi, e, arar mısın diye rica etti. E, benim aklımda yoktu böyle bir şey. Yani e, onun sayesinde aslında bu videoyu yapıyorum. E, bunlardan bahsedebiliyorum. E, onu söylemek isterim. E, Instagram hesabı Batu Alp G S. O yüzden ona teşekkür etmek istedim. E, ben U I P Türkiye ile irtibata geçtim. Şöyle oldu. Operatöre bağlandım. Konuştuk, konuşmaya başladık. Ee, dedim ki filmin neden ileri tarihe ertelendiğini öğrenebilir miyiz dedim. Ee, o da dedi ki lokal olarak takvime göre herkesin farklı oluyor. Info mail adresine mesaj gönderirseniz daha detaylı bilgi öğrenebilirsiniz dedi. Ee, ben oraya da mesaj gönderdim ama cevap gelmedi. Ee, hatta bahsettim tekrardan ki ben bu Instagram hesabına da yazmıştım. Hatta tek ben değil, yani başkaları da yazıyor. Ee, sizler de yazıyorsunuz belki. Erken tarihe alma gibi bir durumumuz yok mu dedim. Ee, şöyle dedi ki yurt dışındaki ortaklarımızla karar alınıyor ve Türkiye film takvimine göre belirlendiği için kısa müdahaleler yapamıyoruz. Üst düzey yönetim karar veriyor dedi. Ee, bu şekilde konuştuk, bu kadar. Ben de hani daha başka bir şeylerden bahsetmedim. Ee, ya şu açıdan ve bu filmin hani ertelenme olayını tabii ki hiçbirimiz <laughs> istemiyoruz. Çünkü biz hani zamanında izlemek istiyoruz. yirmi Aralık'ta çıkacak ve yirmi Aralık'ta izlemek istiyoruz ki spoiler yemeyelim. Herkesle birlikte izleyelim, sinemada izleyelim. Ama maalesef ki böyle bir şey olmuyor. Ee, yani buradan şunu anlıyoruz ki e, film maalesef ki on yedi Ocak'ta vizyona girecek, yirmi Aralık'ta değil. E, elimizden geleni yaptık aslında, yani e, hepimiz yaptık. Hani tek kişide olmadı bu. E, ama olmuyor işte. Şöyle bir durum var. E, bu filmin e, tarihinin belirlenme zamanı da belli. O yani şöyle, Box Office Türkiye'nin sitesine bakarsanız Kirpi Sonic üç sayfasına girin. E, işte orada filmin tarihi, e, anons tarihi var.
Şimdi bu iki bin yirmi ikide belirlenmiş. Yani hani düşünsenize, yani daha iki sene önceden belliymiş. Yani ben de o sitenin yalancısıyım. Ee, şöyle ben zaten biliyordum. Ee, şöyle ne zaman öğrendim derseniz ben geçen sene veya bu sene Ocak ayında mı ne öğrendim? Ee, ondan sonra, e, dedim ki hani nasıl olur ya? Hani bir ay geç mi izleyeceğiz? Ee, ben zaten bunu ya Beyaz Perde'den veya sinemalar nokta com muydu? Şu an hatırlamıyorum. Ee, ya o tarz sitelerden baktım. Ee, on yedi Ocak olduğunu görünce hani dedim nasıl olur? Ama maalesef öyleymiş. Başka yapacak bir şeyimiz de kalmadı belki de. Ee, yani mecburen artık on yedi Ocağı beklemek zorunda kalacağız. Filmin fragmanına gelirsek görüyoruz ki, e, Chao Garden, e, e, tabii ki göndermesi var. E, Chao Garden göndermesi var. E, orada işte <laughs> yine Dedektif Pikachu'ya bir gönderme olmuş. E, şu Chao olayını hani nasıl olacak acaba? Ya açıkçası hani ben şey de istiyordum. Belki film evreninde de Chao olur. Pek sanmıyorum ama yani bu şekilde değil de hikaye olarak. Ben gönderme olarak değil de daha çok hikaye olarak, e, Chao istiyordum. Gerçi bu da güzel olmuş. Dedektif Pikachu'ya da gönderme yapmışlar. Zaten o filmde hani bir video oyunu filmi ve bunun gibi. E, baktığımız zaman şimdi Eggman Sonic takımını satıyor. Tabii ki buna hiç şaşırmadık. E, ilk fragmanda görmüştük ki hani onlarla birlik oluyordu. İşte dedesini buluyordu, e, Gerald'ı. E, so- sonrasında demek ki, e, bunların <laughs> olacağı belliydi aslında. Bu fragmanda daha çok sahne, daha çok, e, hikayenin nereye gittiğini birazcık anlamaya başladık diye düşünüyorum. İşte mesela Sonic, Tails ve Knuckles bağlanmıştı zincirle. Oradan, e, eve gidiyorlar ve, e, ondan sonra bütün o aile <laughs> Gun ekibine katılıyor. E, Tails'ın böyle bir jetpack gibi bir şey taktığını görüyoruz. E, sonrasında, e, Eggman'i görüyoruz ki Eggman aslında Shadow'un gücüyle tüm insanlığa hükmetmek istiyor. E, tabii aslında Gerald'ın da istediği, e, sanırım ve Shadow'un da istediği intikam almak. E, Eggman'in planı bana daha farklı gibi geldi. <laughs> Yani intikam almaktan çok, e, hani daha hani insanlığı <laughs> hükmetmek, yani insanlığı ele geçirmek aslında, dünyayı ele geçirmek ama diğerleri sanki dünyayı yok etmek istiyor. E, şimdi bunu, e, şimdi tam da fragmanda her detayı da böyle in-, inceliyoruz ama bazı şeyleri bilemeyebiliyoruz. E, Bazı detayları. Çünkü her şeyi de göstermiyorlar. E, oyuna göre bakarsak oyunda ne oluyordu işte? E, Gerald aslında yaşamıyordu. E, ölmüştü yani. E, onun yerinde <laughs> aslında posterlere baktığımızda Gerald'ın yerinde işte Rouge var diyebiliriz. E, burada Rouge yok. E, mesela e, şöyle bir şey vardı. E, intikam almak istiyorlardı. Hem Gerald hem Shadow. E demek ki burada da böyle bir şey var herhalde. Ama Eggman'in bir intikam planı yoktu yani. Hani e, oyunda da öyle, burada da öyle geldi bana. Zaten <laughs> amacı dünyayı ele geçirmek. Hani <laughs> o çok büyük bir güç elde edip e, her zamanki bildiğimiz Eggman yani. E, ona bakarsak diğerleri daha çok intikam almak istiyor. E, bakalım e, neler olacak. Ben, açıkçası ben hani bu sonunu da merak ediyorum. İşte orada Sonic'le Shadow'un e, kapıştığı bir sahne görüyoruz. E, Agent Stone yani yukarı doğru bakıyor. Onu aşağıda mı bırakmışlar? Agent Stone yanlarında değil mesela. Niye yanlarında değil? E, o kısmı merak ediyorum. E, ondan sonrasında işte Sonic'in gözlerinde görüyoruz ki ben bunu fark etmemiştim. Sonradan gördüm. E, internette gördüm ben bunu. Kaos zümrütlerini görüyoruz ki zaten T V spotlarda da kaos zümrütlerini gösterdiler. E, Super Sonic ve Super Shadow'u gösterdiler. Tabi uzaktan. Ondan sonra şöyle güzel bir detay var. E, ayın parçalanması aynı Sonic Adventure ikideki gibi ay parçalanıyor. Shadow'un elinde silah var. <laughs> E, Shadow'a silah da veriyorlar. Tabii o bildiğimiz bizim normal tabancalara pek benzemiyor da. E, benziyor da yani e, daha dikkatli bakarsanız aslında daha çok uzay silahı gibi böyle. E, bizim bildiğimiz normal tabanca dışında. E, sonrasında işte Eclipse Cannon'ı görüyoruz. E, o da güzel gönderme. Hani onunla zaten ayı parçalıyorlar anladığım kadarıyla. E, aynı hani e, Sonic Adventure ikideki gibi. E, sonunda bir sahne var. E, Eggman Gerald'ın üstüne atlıyor. Böyle e, Noel kutlaması var orada. İşte acaba o sahnenin ne ara yaşanacak? Hayal mi? E, ya da başka bir şey mi? Onu bilmiyoruz. Onu da merak ediyorum. Ee, bakalım e, filmde neler olacak? Daha çok sahne görmeye başladık. T V spotlarda da e, sahneler görüyoruz. E, bu filmin güzel olacağını düşünüyorum ki ben bu film için heyecanlıyım zaten. E, ama keşke e, yirmi Aralık'ta izleyebilseydik. E, keşke. E, o zaman şöyle diyelim. E, bu kadar olsun bu videoda. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanala abone olup destek olabilirsiniz. E, beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
You were right about one thing. This ends now.